Kağızman. Kağızman'ı okuyayım. Bu kitabım gibi beş cilt daha bekliyor. Hazır kıtada Kağızman'ı okuyorum. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatiklen Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone oluyorsunuz. Ve YouTube'a her video yüklediğimde YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor, bilginiz olsun. Kağızman. Gözümde tüter Kağızman. Dostlarımı özlemişim. Nasip olsa da bir varsam, aşk söyler, şair yazar. Dağ dereleri özledim. Hasretini çekiyorum. Özlüyorum can Kağızman. Çay içerdim taş kahvede. Seni özledim Kağızman. Gözümde tüter Kağızman. Diller söyler can Kağızman. Ben de seni özlüyorum. Seni severim Kağızman. Meyve sebzeni özledim. Gönlüm sende can Kağızman. Dertler bende, derman sende. Özlemişim, yol düşmüyor. Aklım, gönlüm seni diyor. Ben de özledim Kağızman. Cemal Gökçe, şair yazar. 4. ayın 13'ü 2019'da yazmışım.